Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Roblox'ta ne oluyor? Arkadaşlar, hep Roblox'ta banlanma sebebi veya hesap silinme sebebi oluyor. Ve arkadaşlar, Roblox Brookhaven'da artık sıkıcı olmaya başlıyor arkadaşlar. Yani neden böyle oyunlar şey oluyor ben de bilmiyorum. Ama yani oyunların sebep olma sebebi tabii ki de arkadaşlar hackerlar geliyor. Ondan sonra şuradan kodları hacker kodunu yazıp ondan sonra insanlar oyunda çıplak ediyor mesela. En çok bunu Türk sohbette yapıyorlar yani arkadaşlar. Yapmayın yani. Yapmayın ya. Bütün herkes hesabı siliniyor, ondan sonra banlanıyor yani yapmayın arkadaşlar. Yapmayın. Çok ayıp gerçekten arkadaşlar. Yapamazsanız dahi size böyle hesabınız silinebilir yani yapmayın. Gerçekten Roblox'a ne oluyor ben de bilmiyorum. O yüzden dikkat edin. <clears throat> Hesabınız silinmesin veya oyunlarınızı gizliye alınız. Oyununuzu yani gizliye alın. Almanızın sebebi yoksa şey olur arkadaşlar, hesabınız silinir. Ve oyununuza girerlerse hackerlar ondan sonra bir kod yazar, böyle çıplak olursunuz. Ve insanlar da gelip böyle raporlar, ondan sonra hesabınız silinir veya banlanır ya da hacklenir. Yani ya da çalınır. Yani ben bilmem arkadaşlar. Artık. Hadi bakalım, bay bay.